Star Ana Haber'e devam ediyoruz. Dolandırıcılar bu kez üniversiteli gençlerin cep harçlığına göz dikti. Binlerce liralık İngilizce setini cayma hakkınız var diye sattılar. Sözleşmeyi iptal ettirdiğini sanan öğrenciler 2500 liralık borçla karşılaşınca ne yapacağını şaşırdı.
Ticaret Bakanlığı'na şikayet etsinler. Ayrıca tüketici hakem heyetlerine de aldatıldıklarını belirterek başvursunlar. Cumhuriyet savcılıklarına da suç duyurusunda bulunmayı ihmal etmesinler.
Bize İngilizce setini tanıttılar. Bize çok cazip geldi.
Kaç kişi var sizin gibi peki?
Binlerce insan var.
Üniversiteli gençleri eğitim hayalleriyle oynayıp ağlarına düşürdüler. Binlerce lira dolandırdılar. İcra kağıtlarıyla karşılaşan gençler şaşkın.
İcra takibi başlamıştır gibi tehditler savuruyorlar. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Çok mağduruz.
Dolandırıcılar iddiaya göre birçok ilde üniversiteli öğrencilerin parasına göz dikti. İngilizce eğitim seti satma bahanesiyle kağıtlar imzalatıldı. 14 gün iade süreniz var denildi.
Biz bunu iptal ettirmek istiyoruz dedik. Onlar da tamam, biz gelip iptal işlemimizi gerçekleştirmiştir. Arkadaşlarımız o çevrede olacak ve gelip sizden alacaklar dediler. Sonra gelip almadılar.
Telefonda iptal ettik diyen dolandırıcılar yalan söylüyor. Daha sonra iade süresi geçti bahanesiyle İngilizce setinin ücreti olan 2550 lirayı istiyorlardı.
Aradığımda da kredi kartınızı verin, 2000 lira olarak alalım, 500 lirasını sizden almayalım dediler.
Karşı çıkan üniversiteli gençler tehdit edilmiş, icraya verileceklerini öğrenmişler.
2550 lira ödeyecek durumum yok. Birkaç yıl sonra bana mesela şu anki borcum atıyorum 2000 lira. Birkaç sene sonra bana 5-6 bin lira olarak geri dönecek.
Uzmanlar benzer durumların yaşanmaması için uyarıyor.
Ticaret Bakanlığı'na şikayet etsinler. Ayrıca tüketici hakem heyetlerine de aldatıldıklarını belirterek başvursunlar. Cumhuriyet savcılıklarına da suç duyurusunda bulunmayı ihmal etmesinler.